Etme. Ölmeden gömme beni, yuvamı yıkma benim. Olan biten her şeyin tek suçlusu ben miyim? Neyim var neyim yoksa önüne sermedim mi? Hem kendine hem bana yapma etme güzelim. Aklımdan çıkmıyorsun sabah akşam her zaman. Senle konuşmadığım geçmiyor ki hiçbir an. İçimi kemiriyor, lime lime ediyor. Ruhumu parçalıyor bir yüzüme bakmaman. Gelmek istemiyorsan gelme sen de buraya. Her şey düzelir yine, geliriz bir araya. Yıkma köprüleri, ayrılığı büyütme. Yılların emeği var, yazık etme yuvaya. Yuvadan da vazgeçtim, çocuklar asıl sorun. Analı ve babalı yetim öksüz mü olsun? Nasıl bunu görmezsin, hiç hesaba katmazsın. Güzelim yoksa bunu hiç düşünmüyor musun? Zindan etme dünyayı, hem kendine hem bana. Hadi bizden vazgeçtim şu üç güzel yavruna. Kolu kanadı kırık, boynu bükük kaldılar. Tavuk bile aslana saldırır çünkü ana. Zindandan daha kötü bir yuvanın enkazı. Yaşadığımız bizim alnımızdaki yazı. Başka suçlu arama, sen ben suçlu değiliz. Bu zulme feda etme huzurlu yuvamızı. Tamam bana acıma ama güller solacak. Kuruyan güller yarın bahçıvanı soracak. Bekleyelim bahardan sonra gelecek yazı. Baki değil bu zulüm, illaki son bulacak. Ömrümüzün kalanı bir de ukbası vardır. Kalbimin yarasına merhem olan bir yardır. Daha fazla kırmadan çare olmazsan eğer, yıkılacak bu çınar, taş değil bu candır. Ateş olma çarem ol, atma beni ateşe. İnan huzurla doğan, hasret kaldım güneşe. Her gece ayrı kabus, sabahlar cellat gibi. Gülmek eğlenmek haram, hasret kaldım geçmişe. İyi kötü gün için söz vermiştik hani biz. Benim ömrümden alsın, sana versin Rabbimiz. Yaşamaya mecalim, bir hevesim kalmadı. Ben bulamadım gülüm, söyle nedir çaremiz? Uykusuz gecelerin eseridir bu şiir. Çok gitmez söyleyeyim, ecelim yakın gelir. Ölüm zor gelmiyor da şu çocuklar ne olur? Yıktığın bu yuvadan ruhum nasıl dirilir?
Ben hayattan soğudum, ölmek mi çözüm olan? Cennet olsa buralar, bıktım artık hayattan. İntikam alasım var kendimi öldürerek bu hayattan ve beni terk eden sultanımdan. Ama yaşamalıyım istemeden de olsa. Emanet yavrum bensiz ne yapar buralarda? Biraz da beni tutan kavuşma ihtimali. Bu garip yanıyor da değil sanki umrunda. Gönül bu demir değil, kırılıverir birden. Ekmeksiz susuz yaşar, şekva etmez halinden. Yarinden bir tatlı söz, bir tebessüm alınca sevinçten kanatlanır, çıkabilir yerinden. Bazen büzülür birden, zerreden küçük olur. Bazen öyle büyür ki içinde Rahman olur. Arif olan halinden ancak anlar aşıklar, gönlün aradığı şey para pul değil huzur. Hulusi bir kalp ile bir tövbe günahları, halis bir niyet ile bir doğru yanlışları, silebilir bu doğru sehven yapılan hata, silemez silmemeli yapılan doğruları. Zaten beni bitiren sensizlik zor imtihan. Haberin yok mu senin, yok mu sende hiç vicdan? Sözlerin ağır oldu, deme ben ölüyorum. Yarın çok geç olmadan biraz olsun akıllan. Etme güzelim etme, yıkma sen köprüleri, büyütme ayrılığı, yakma seven kalpleri. Yıkma hayatımızı, mamur edelim yine, neyle ölçülebilir bir yuvanın değeri?